Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizden gelen yorumları okuyoruz. Benim, benim yorumlarım, kendi yazdığım yorumları geçeceğim. Bir dostum kafama geldi yazmış. <laughs> Ona, ona like attım, çok komikti çünkü. Çok güzel oyun. Bende de vardı. Oynuyorum. Evet, bu da güzel. Hmm. Arıyor. Arıyor. Eğer o, o çekirdeği yok edersen, okuyamıyorum ki, yanlış yazıyor hep. Bir daha kalkın, kalkan yapmaz o çekirdeği, onu kul, kalkan yapıyor. İki, iki üç tane yanlışım var kankam. Düzelt onları. Kardeş bir elli bir aslında o o dün o dünyanın çekirdeği var ama sen görmedin. Gördüm. Ben biliyorum. Bir süper yazmış. Helal olsun sana. Like atayım. Arkadaşlar sizin de yorumlarını, sizin de yorumlarınızı göstermemi istiyorsanız bu, buraya yorum yapın ve abone olun. Bir de like, like atmanıza o kadar gerek yok ama like da atın. Abi oyun bende de var. Çok işte var zaten. Harikasın bence. Teşekkürler. Bu arada sevdiğim yorumları kalp atıyorum. Sevdiğim yorumları kalp atıyorum bu arada. Nerede kalmıştık? Kaybettim, nerede kaldım sen? Heh, teşekkürler bro. Ee, videodan sonra sevdiğim sevdiğim yorumlara abone olacağım. Abi oyun ismi Solar Smash. Evet. Bir ara burada kavga olmuştu bakalım. Bir ara kavga olmuştu burada. Kardeşim kulaklık tak, öyle video çek. Ses ses geliyor, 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 geliyor. Lan şarkı yapılır. Bende de bende de öyle öyle oldu, kulaklık taktım ses çıkmadı, arkadaki ses ses ama senin sesin çıkıyor, merak etme. Evet. Video zaten elli kere izledim. Aferin Kerem, bu benim arkadaşım. Berk çocuk. Berk çocuk ne ya? Acaba kanalın ismi ne bilmiyorum. Oyun oyun muk bence. Mük. Mük değil miydi o? Herhalde Ü yazmayı unutmuş. Ya da üşenmiş. Oyun çok güzel abi, güzel. Sen de oynuyorsun. Sen oynuyorsun. Yahu ben de bu oyunu bir türlü yükleyemedim. E, yükle kanka. Bana ne? Neyse.
Ok. Ok. Türkçe diline çevir koymuş. İngiliz mi bunlar ya? Tamam, evet biliyorum. Türkçe diline çevir. Bu oto. Neden Türkçe çevir diyorsun ki? Videomu yok etme Kerem. Yazmış bir de. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu kadardı. Siz de yorum siz de yorum yazmayı istiyorsanız, sizin de yorumlarınızı okumamı istiyorsanız bu videoya yorum ekleyin ve abone olun. Görüşürüz.